Didim Akbük'ten herkese selamlar. Denize yaklaşık 2 kilometre mesafede 2+1 bir daire tanıtımı yapacağız sizlere. Fiyatımız 4 milyon 750 bin TL. Eksiksiz eşyalı dairemiz havuzlu bir site içerisinde, iki odamızın da önünde balkonları mevcut. Ayrıca bir de salonumuzun ön alanında bir balkonumuz mevcut. Bir odamızda da ebeveyn banyomuz mevcut. Güzel kullanım alanlarına sahip dairemiz. Cüzi de bir pazarlıkta sahip olabilirsiniz bu daireye. 4 milyonlara artık çok fazla daire kalmadı. Tabii ki daha uygun fiyatlara da daireler var ama düzenli site içerisinde olsun, kullanış açısından olsun bu fiyatlara artık çok az dairemiz var. 4 milyon 750 bin TL'ye bir pazarlık da eklersek iyi fiyatlara buraya sahip olabilirsiniz. Herhangi bir eşyaya da ihtiyacınız yok tabii kullanmak isterseniz. Şu an direkt gelip tatilinizi yapabileceğiniz hazır bir daire burası. Şu an salonun ön alanındaki balkonumuzdayız. Burası zamanımızın çoğunun geçeceği bir balkon. Yaklaşık 8-10 metre civarında bir balkon alanı. Ayrıca iki odamızın da ön tarafında balkonlar mevcut. Bir odamızın da ebeveyn banyosu mevcut. Standart durumlarda zaten 2+1 dairelerin tek banyosu bulunuyordu. Burada ayrıca bir ebeveyn banyomuz var. Ve şu anki yeni yapılan dairelerin hepsinde de tek balkon bulunuyordu. Bu dairemizde her iki odamızın önünde de balkon mevcut. Salonumuzun önünde de güzel bir balkon alanımız mevcut. Sitemiz yaklaşık 10-12 yıl önce inşa edilmiş. Dış taraflarında, dış cephelerinde bir deforme durumu var. Onu söyleyeyim sizlere. Yani binaların dışları sanırım çok fazla yağış aldığından ya da yapılırken de çok kaliteli yapılmamış olabilir. Dış tarafları deforme olmuş. Site yönetimi bir araya gelip dış cephelerini komple yenileyebilirler ama iç kısımlarında gerçekten Akbük standartlarının çok üzerinde bir kullanım alanı mevcut. Binalarımızın dış alanları da böyle taş işlemeleriyle yapılmış, göze de hitap eden özelliklere sahip. Drone görüntüleri de göstereceğiz sizlere. Havuzlu bir sitedeyiz. İki kademeden oluşuyor sitemiz. Biz alt kademedeyiz. Bizim bulunduğumuz kademede havuz şu an aktif değil ama üst kademedeki havuzumuz aktif. Sanırım burası da yoğunluğa göre havuz aktif hale geliyor. Şu anki piyasamıza baktığımızda gerçekten alınabilecek dairelerden bir tanesi. Biz bütün özellikleriyle sizlere anlatacağız. Sizler tabii ki değerlendirirsiniz. Hoşunuza giderse bizlere ulaşabilirsiniz. Balkonumuz yaklaşık 8-10 metre civarında bir alana sahip. Burada salonumuzdan direkt çıkış yaptığımız balkonumuz. Odaların balkonunu da ayrıca göstereceğim. Burası gerçekten bir yemek masası için, bir salıncak ya da bir bahçe mobilyası için yeterli alana sahip güzel bir balkon alanı. Dediğim gibi böyle dış taraflarında da taş desenler yapılmış. Bunlar da binaya ayrıca bir güzellik katmış. Burada da demir korkuluklarımız var. Yani standartların çok dışında. Şimdi yeni yapılan dairelerde böyle ince Alüminyumlar yapılıyor ama burada güzel, şık ve sağlam bir demir korkuluğumuz da mevcut. Yerlerde de 40'a 40 seramiklerimiz mevcut. Dış taraftaki pimapen doğramalarımızın hepsi de ahşap desenli. Bunlar da güzel bir görüntüye sahip. Hemen salon alanımıza gelelim. Yaklaşık 25-28 metre civarında bir salonumuz mevcut. Açık mutfaklı bir salon. Güzel kullanım alanları mevcut. İçerisinde bir klimamız var. Şöyle L koltuğumuz mevcut. Çok büyük bir koltuk burası. Evi çok daraltmamış ama yeni eşya alacaksanız eğer alıcısı daha ufak bir koltukla evi daha da ferah bir görüntüye sahip hale getirebilir. L şeklinde bir mutfağımız var. Antresit ve beyaz renklerde güzel bir mutfak dolabı. Mutfak dolabı yepyeni. Hani ilk yapıldıktan sonra muhtemelen bu değişti. Çünkü ben sitenin orijinal halini biliyorum. Bu şekilde mutfaklar yok. Bu yeni yapılmış bir mutfak. Sıfır bir mutfak. O da güzel bir avantaj. Hani dairenin kullanımına da gayet yeterli alanlara mevcut. Şöyle sağ tarafta çekmecelerimiz var. Set üstü bir ocağımız mevcut. Lavabomuz hemen sol tarafta da bulaşık makinamızın yeri. Onun solunda da buzdolabımızın yeri mevcut. Mutfak dolabımız gayet kibar, şirin, kullanışlı bir mutfak dolabı. Şöyle büyük bir televizyon ünitemiz de mevcut. Dışarıya koymak için bir de masamız var ve sandalyelerimiz var. Bunları tabii isterseniz kullanırsınız, istemezseniz de yenilerini alıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Güzel bir salon alanımız. Buradan hemen koridor alanı ve diğer odaları gösterelim. Güzel bir koridorumuz var. Evimizin girişi burası. Buradan girdiğimizde güzel bir koridor ve odalara, salona çıkışımız mevcut. Buraya isterseniz bir vestiyer de yaptırabilirsiniz. Biz zeminin hemen üzerindeyiz. Yani birinci kattayız. En altta bir zemin katımız var. Onun üzerindeki dairedeyiz. Buradan tanıtım yapıyoruz sizlere. Kapımızdan girdiğimizde hemen sağ taraftaki odamıza geçelim. İki tane tek kişilik yatağın bulunduğu bir oda. Dilerseniz burada çift kişilik yatak da kullanabilirsiniz. Ölçüsü de gayet ideal. Önünde bir de balkonu mevcut. Şöyle bir balkona da çıkalım. Yaklaşık 4-5 metre civarında bir balkon mevcut. Hani balkon kullanmak istemezseniz bu odayı biraz daha genişletip tamamen balkonu odaya da dahil edebilirsiniz. Ama ben balkon kullanacağım derseniz de güzel bir balkonu da mevcut. Onu da söylemiş olalım. Şöyle balkonun dış tarafında oval şekilde bir duvar inşa edilmiş. O da gayet güzel bir görüntüye sahip. İlk odamız bu şekildeydi. Dediğim gibi iki tane tek kişilik yatağımız var. İsterseniz çift kişi olarak da bir yatak buraya koyabilirsiniz. Hemen koridordan devam ediyoruz. Sol tarafta ortak bir banyomuz var. Kısaca bir banyonun içerisini gösterelim. Ölçüsü gayet ideal. İçerisinde bir küvet var.
Klozet, sol tarafta da banyo dolabı mevcut. İstemezseniz bu küveti kaldırıp duşakabini de koyabilirsiniz. Burası ortak banyomuz. Bir de ebeveyn banyolu odamız mevcut. Çift kişilik yatağımız var bu odamızda. Bir klimamız mevcut. Önünde yine bir balkonu mevcut. İçerisinde de bir ebeveyn banyomuz var. Şöyle kısaca ebeveyn banyosunu da gösterelim. Duşakabinimiz mevcut. Klozet karşıda. Ufak bir lavabomuz var ve çamaşır makinesi yerleştirilmiş buraya. Tabi burayı isterseniz farklı da dizayn edebilirsiniz. Çamaşır makinesini diğer banyoya da götürebilirsiniz. Ve buranın da önünde güzel bir balkonu mevcut. Bu balkon güzel de bir deniz manzarasına sahip. Şöyle deniz manzarasını da bir yakınlaştırıp gösterelim. Denize 2 kilometre mesafedeyiz. Salonumuzun önündeki balkondan da denizi görebiliyorduk ama tabii kısmıydı. Buradan daha net şekilde denizi görebiliyoruz. Burayı da balkon olarak kullanabilirsiniz. Aynı ilk odadaki gibi balkon kullanmayacağım derseniz bu odayı da genişletip balkonu odaya da dahil edebilirsiniz. Yaklaşık 10-12 metre civarında bir yatak odası. Balkon dahil edilirse biraz daha büyüyebilir ama Akbük standartlarının çok üzerinde bir ölçüye sahip, onu söyleyeyim sizlere. Şöyle tekrardan bir koridoru gösterelim. Buradan tekrar bir salona geçelim. Sonra balkonda videomuzu sonlandıralım. 4 milyon 750 bin TL dedik. Pazarlığımız mevcut dedik. Eşyaların hepsi fiyatta dahil. Havuzlu bir site içerisindeyiz. Denize 2 kilometrelik bir mesafedeyiz. Salonumuzun önünde de güzel bir balkonumuz mevcut. Şöyle balkondan da bir denizi gösterelim. Kısmi de olsa burada bir deniz manzaramız da mevcut. Şu an benim gördüğüm tek eksik binaların dış cephelerindeki deformasyon. O da bütün bloklarda mevcut. Sanırım uygulama hatası olmuş olabilir. Hani çok fazla yağış aldığı için bölge ya boyası düzgün yapılmadı ya da boyadan önce astar uygulaması yapılmadı. Ama buranın dış cephesinde komple bir mineral sıvayla şahane bir görüntüye sahip olabilir. O da site içerisindeki site sakinlerinin bileceği iş. İsterlerse toplanıp komple dış cephelerini daha güzel hale getirebilirler. Akbük standartlarında alınabilecek fiyatlarda 2+1 bir daire tanıtımı yaptık sizlere. 2 banyomuz mevcut. 3 adet balkonumuz var. Denize de 2 kilometrelik mesafedeyiz. Hemen zemin üzerindeki birinci kattayız. Fiyatımız 4 milyon 750 bin TL. Hoşunuza gittiyse ya da aklınıza takılan sorular varsa onlarla ilgili iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.